Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere damla çikolatalı kakaolu kurabiye tarifi vereceğim. Oda ısısında beklemiş olan 125 gram tereyağı veya margarini bir kaba koyuyoruz. İçerisine bir çay bardağı, şöyle orta boy bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bir adet yumurta, bir su bardağı pudra şekerini ilave ediyorum. Şimdi bu malzemeleri güzelce karıştıracağım. Ben mikserle karıştıracağım. Daha güzel oluyor kıvamı. Ama mikseriniz yoksa da elinizle yoğurabilirsiniz. Bütün malzemeler iyice karışacak. Malzemelerimi güzelce karıştırdım. Şimdi 3 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu ve ununu ilave edeceğim. Yumuşak bir hamur elde edene kadar kurabiye hamurunu yoğuruyorum. İlk başta şöyle mikserle çırpacağım. Ondan sonra elimle yoğuracağım. Şimdi yavaş yavaş elimle yoğuracağım. Ununu mutlaka azar azar ilave edin. En son size ne kadar un ilave ettiğimi söyleyeceğim. Kurabiye hamurum hazır. 3 su bardağı un ilave ettim. Size şöyle yakından kıvamını da göstereceğim. Bakın çok güzel oldu kıvamı. Asla fazla un ilave etmeyin. Şimdi kurabiye hamurunun üzerini streçle kapatıp buzdolabında yarım saat kadar dinlendireceğim. Ondan sonra şekil vereceğim. Kurabiye hamurunu dolapta dinlendirdikten sonra şimdi şekil vereceğim. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimle yuvarlıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye koyuyorum. Kurabiye hamurlarına şekil verdikten sonra şimdi üzerine damla çikolata koyacağım. İstediğiniz kadar damla çikolata koyabilirsiniz. Hatta hamurun içine de ekleyebilirsiniz ama ben bu şekilde tercih ediyorum. Şimdi bütün kurabiye hamurlarının üzerine bu şekilde damla çikolata koyacağım.
Bakın şu şekilde hazırlıyorum. Kurabiyelerin pişmeye hazır. Isıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 20 dakika kadar pişiriyorum. Kurabiyeleri 20 dakika fırında pişirdim. Çok güzel gözüküyorlar. Şöyle şimdi servis tabağına alıyorum. Kurabiyelerim servise hazır. Şahane, lezzetli, yapımı da gayet kolay bir kurabiye oldu. Şöyle size içini de göstermek istiyorum. Kıyır kıyır, çok lezzetli bir kurabiye. Eminim çocuklarınız da çok sevecektir. Deneyin, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.